Bakalım ikizim neredeymiş? Gideyim de onu bir geberteyim. Şuradan gitmem gerekiyor. Bakalım neredeymiş? Ailesine tuzak hazırlayayım. Demek evi burası ha? <laughs> Anlaşıldı. Sana yapacaklarımı çok iyi biliyorum. Ama ondan önce gidip kendime kalacak bir yer bulmalıyım. Şuradan şöyle gidelim. Evet, sanırım burası terk edilmiş. Burada kalabilirim. Hadi bakalım, yeni evim hayırlı olsun. Ondan sonra gideceğim. Ona ve ailesine güzel bir tuzak hazırlayacağım. Benim buraya geldiğimi kimse bilmemeli. <laughs>
Of, kıyafetlerimi de giydim, artık gideyim de bari ne yapayım, çalışayım ya, boyacılık yapayım. Bu da benim yeni boyacı arabam. Arabam da 10 numara var ya. Şuna bak be arkadaş ya. O arkadaş siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sadece ben ve ekran unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar boyalarımızı aldık. Birazdan gideceğim arkadaşlar, çalışacağım. Para kazanmam lazım deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi burada da ailem var. Merhaba.
Vay biraderim benim, merhaba kardeşim, ne yapıyorsun bakalım?
Babacım boyacı olmak sana yakışmış ya.
Değil mi oğlum, yakışmış harbiden ya.
Aşkım gerçekten yakışmış ya. Baksana çok tatlı olmuşsun.
Vallahi ben de öyle düşünüyorum arkadaşlar, yorumlara yazın başka hangi meslekleri yapayım, boyacılıktan devam mı edeyim? Ve bu arabamızda gördüğünüz gibi drift arabası. Bununla şimdi var ya şurada arkaya bir driftler atacağım. Şurayı açalım bakalım, tamamdır. Boyacılık yapmadan önce ben her zaman drift atarım. Drift atarım arkadaşlar, keyfim yerine gelir. Gördüğünüz gibi direksiyonu sağda. Hadi bakalım arkadaşlar, şu arabaya binelim, bir gazlayalım arkadaş ya. Çalıştıralım. Şöyle arkaya çalıştır. Allah, ne oldu lan? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkıyorum deadpies ailesi. Allah, oraya bir kırdık ufaktan. Evet arkadaşlar bak bak, hop hop şuradan şöyle arkadaşlar, hoppa, nasıl drift ama. Ulan var ya, drift dediğim böyle olur be oğlum. Allah Allah arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak bak bak, hop şuradan şöyle. Allah, gördüğünüz gibi böyle bir boyacı gördünüz mü hayatınızda? Görmediniz. Allah, şöyle duralım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan düz gidiyoruz. Ardından sola döneceğiz deadpies ailesi. İleride bir tane ev var. Bakın arkaya, ev dediğim bizim Faruk abi. Şöyle drifte dönelim. Arabayı buraya park edelim. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapısını kapatalım. Evet, bu ev arkadaşlar, burayı maviye boyayacakmışız. Merhaba Faruk Usta.
Merhaba yeğenim, selamun aleyküm. Burayı mavi yapacak biliyorsun değil mi la?
Biliyorum Faruk abi, biliyorum ya. Sen rahat ol be Faruk abim benim. Ben şimdi burayı 10 numara maviye boyayacağım.
Lan oğlum bak dikkat et, kurbanın olayım lan. Vallahi bak turuncu kaldı buralar, hiç sevmiyorum.
Tamam Faruk abim benim, sen merak etme. Ben var ya öyle bir boyayacağım ki burayı arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, maviyi gördüğünüz gibi aldık. Şimdi bunları böyle arkaya buraları şöyle boyayacağız arkadaşlar. Evet deadpies ailesi, sizler de videoyu beğenin. Kanala abone olun, bu işten güzel bir para yaparız muhtemelen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işi bitirdim.
Ve bura masmavi oldu. Nasıl Faruk Usta, beğendin mi?
He lan yeğenim, çok beğendim. Eline koluna sağlık. Ah bu da paran.
Tamamdır Faruk abim, vallahi işin gücün rastgele, görüşürüz.
Görüşürük lan yeğenim. Eline koluna sağlık lan.
Sağ ol Faruk abim benim, görüşürüz. Arkadaşlar iş güzel gitti ya. Şimdi yeni bir müşterinin yanına daha da gideceğim DeadPies ailesi. Hemen hızlıca binelim arabaya.
<laughs> Merhaba, ben ikinci Metin. Gördüğünüz gibi Metin'in evine geldim ve ailesine tuzak kuracağım. Ailesinin burada olmadığını gördüm. Ve akşam olmaya başladı. Hava gün batıyor. Bakalım neler olacak. Onlara çok güzel bir tuzak ayarlayacağım. Şimdi şuradan aşağı inelim bakalım. Testereyi bıraktım. Gerekli malzemeleri alacağım. Şuradan şöyle atlıyorum. Tamamdır. Şimdi beni görmeden onları güzel bir tuzağa düşürmem lazım. <laughs> Şimdi buraya güzel bir tuzak hazırlayalım. Aman beni görmeyin. Şöyle şuraya hazırlayalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Var ya, onlara öyle bir tuzağa düşüreceğim ki akılları, hayalleri duracak. İnanamayacaklar. Böyle bir tuzak görmüş olamazlar. Düşürdüğüm tuzağa düştükten sonra hepsi bu elimdeki bombayı atacak. Attıktan sonra da bayılacaklar. Onları bir hapse tıkacağım. Beni daha kimse tanımadı. Yavaş yavaş tanıyacaklar. Şöyle bunları alalım bakalım. Tamamdır. <laughs> Evet, güzel bir tuzak olduğunu düşünüyorum. Şöyle, tamam. Evet, burayı kapatacağız şimdi şöyle. Buradan da çıkacağım bakalım. Tamam, sahte çimenleri koydum. Şuraya şunu da koyduktan sonra şuradan zile basalım bakalım. Basamıyorum. Dur. Tamam, bastım. Bir tane daha basayım, kaç hemen kaç. Şimdi onları buradan izleyeceğim. Hemen şuradan şöyle izleyelim bakalım.
Allah Allah, birader ne çabuk geldi ya, bugün çalışmıyor muydu?
Ya evet fakir çalışıyordu.
Neyse, Allah Allah, kim o? Kim var lan? Kimse niye yok? Biri bizle alay mı ediyor lan? Allah Allah lan! Allah! Lan! Yardım edin! Yardım edin!
Ay fakir ne oldu, geliyorum hemen.
Tamam, bunu düşürdük. Şurayı tekrar kapat hemen. Kapat kapat kapat. Tamamdır. Hemen kaç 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 kaç.
Ay fakir geldim.
Anneciğim ne oluyor?
Bilmiyorum oğlum, sen de gel istersen. Fakir neredesin? Allah neredeyim ben? Ay burası neresi ayol, neredeyiz?
Birisi bizi çukura düşürdü.
Anneciğim olamaz.
Of oğlum sen de mi düştün ya?
Tam istediğim gibi oldu. İçine şöyle atalım bakalım. O ne lan? Meteor düştü. Şunu at.
Lan sen kimsin birader?
Ben birader değilim. Al burada birader. <laughs> Şimdi birazdan bu onları bayıltır.
Babacığım.
Tamam, birazdan bayılacaksınız, merak etmeyin. <laughs> Hepinizi hapse götüreceğim, hepinizi. Evet, onlar orada bayılırken ben de hapse hazırlayayım. <laughs> Onları gördüğünüz gibi benim kendi yaptığım hapishaneye attım. Bakın işte buradalar.
Ulan var ya, sen kimsin, benim babama benziyorsun. Sen benim babam değilsin.
Olamaz ya, gerçekten sen kimsin?
Seni var ya birader bir görürse seni gebertir.
Hadi lan oradan. <laughs> Beni kimse öldüremez. Ben herkesten güçlüyüm.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktım arkadaşlar iş yerinden, bir sürü elmas yaptım. Te akşam oldu ama var ya çok yoruldum. Sabahtan beri çalışıyorum. Hemen gidelim arkadaşlar en iyisi evin oraya doğru. Şuradan şöyle bir U dönüş atayım arkadaşlar, tamamdır. Hemen otoparkımızı açalım. Şöyle girelim arkadaşlar hemen otoparkımıza. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle driftle durayım arkadaşlar, tamamdır. Güzel, kapısını kapat. Evet arkadaşlar arabayı park ettim. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. DeadPies ailesi hemen videoyu beğenin. Bu ne lan burada böyle? Allah Allah lan. Bir dakika. Ne oluyor lan burada? Ha? Kimse yok mu? Allah. Ne oldu lan arkadaşlar? Allah Allah, bismillahirrahmanirrahim. Kimse yok. Bir dakika, burada bir ailemi tuzağa düşürmüş olabilir mi? Olamaz arkadaşlar, bir dakika. Nasıl ya? Nasıl? Olamaz arkadaşlar, olamaz. Bir dakika, bir dakika, benim kameralar kayıtlarını incelemem lazım acilen hem de. Aa, DeadPies ailesi. Ne yapacağım ben şu boyayı moyayı bir bırak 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 şunları. Tamam arkadaşlar hemen gideyim kamera kayıtlarını inceleyeyim en iyisi DeadPies ailesi. Bakalım kamera kayıtlarında kim var? İlk önce ben şu paraları şuraya koyayım arkadaşlar. Tamamdır DeadPies ailesi. Evet arkadaşlar kamerayı şimdi geriye saracağız bakalım. Aa bir dakika, bu kim? Kamerayı geriye sardım. Oha, bu benim lan. Olamaz arkadaşlar, kamerayı geriye sardım ve gidiyor. Aa olamaz. Demek ki buydu ha. DeadPies ailesi, bu işte bir şeylik var. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Şuraya bakın, demek burayı böyle kapattı ve buraya tuzağa düşürdü. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum ya, bilmiyorum. Kamera kayıtlarında benim bir ikizim var. Olamaz, benim öyle bir tanıdığım yok ama ne yapacağım? DeadPies ailesi, acilen benim ailemi bulmam lazım. Sizler de videoyu beğenin. Yeni karakterime bürünüyorum. Hazırsanız DeadPies ailesi, yeni karakter. Hoppala, gördüğünüz gibi artık arkadaşlar bir dedektifim. Ve bu sırrı çözene kadar arkadaşlar bırakmayacağım bu işin peşine. Sizler de sağ sol çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. O iki videoyu da izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağ solda iki tane süper video var. O iki videoyu tıklayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.